Arkadaşlar, bugün sizlerle Explosion Ace diye bir oyun var, işte onu oynayacağız. Şurada kalmıştım. Güzel bir şey. O yani. Ne? Oh, su her yere gitsin baby, yes. Yes. Buralarda ne var? Ha, bir şey yapacağım bu arada. Za. Şimdi atlayacağız. Aha, aha bitti. Abi yardım edin. Abi. Hayır. Düşüyoruz. No. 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 Hoppam side. Evet. Muhteşem ama muhteşem bir düşüş. Arkadaşlar, size bunu anlatmak için yaptım işte. Abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.